Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Terazi Burcu için 9-15 Ocak haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. 9 Ocak Pazartesi gününe gelmeden önce Kara Ay Lilith hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Lilith Aslan Burcu'na geçiş yaptı. 9 ay boyunca Aslan Burcu'nda ilerleyecek 3 Ekim'e kadar. Lilith bizim karanlık tarafımız, en derin korkularımızı ve endişelerimizi gösterir. Korkularımızı su üstüne çıkaran, endişeler yaşamamıza sebep olan bir enerjisi vardır. Aslında orada bizim zayıf noktalarımızla, zayıf karanlık yönlerimizle yüzleştirip bunları aslında temizlememiz, bunlardan arınmamız için ortaya çıkarıyor bunları. Evet, Aslan Burcu'nda olması nedir? Daha çok yönetme ve yönetilme duygularımızla ilgili korkularımızla yüzleşeceğiz bu 9 ay boyunca. Ortaya çıkma, görünür olma, sahnede olma gibi korkularımız daha çok ortaya çıkabilir. Zaman zaman bu alanla ilgili endişe kaygılar yaşayabiliriz. Ancak tabii başkalarına liderlik de edebiliriz. Başkalarının başarıları için yardımcı da olabiliriz burada Lilith etkisiyle. Ayrıca sizin 11. evinizde ilerleyeceği için birazcık daha burada arkadaş çevrenize de dikkat etmeniz gerekiyor. Sosyal çevrenize, arkadaşlarınıza, özellikle onlarla ilgili korkularınız varsa sosyal çevrenizle ilgili, kariyerinizden gelecek paralarla ilgili endişeler yaşayabilirsiniz bu 9 ay. Onun haricinde gelecekle ilgili, gelecek planlarınız, gelecek umutlarınızla ilgili yine endişeleriniz olabilir. Veya işte internet üzerinden bir iş yapıyorsunuzdur. Bununla ilgili bazı endişeleriniz olabilir. Pazartesi günü ayın Merkür'le yüzeylik açısı var. Öğleye doğru duygusal ve zihinsel denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Kendinizi gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. Gereksiz konuşmalar, dedikodular içinde kalabilir. Eleştirilmekten hoşlanmayabilirsiniz. Burada birazcık duygusal bir huzursuzluk olabilir. Özellikle de nerede? İşte arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, belki ev, aile, yuva ile ilgili konularda böyle gelecek planlarınız, gelecek hayallerinizle ilgili bir sıkıntı, evden yaptığınız bir iş varsa bununla ilgili bir huzursuzluk gibi, aile üyeleriyle ilgili bir takım hani aileden, aile üyelerinden kaynaklı biraz geleceğe yönelik sıkıntılar, kariyerden gelen paralarla ilgili bir huzursuzluk gibi birazcık hani endişeli durumda olabilirsiniz. Ay Uranüs arasında bir kare açı var öğle saatlerinde. Duygusal iniş ve çıkışlar, gerginlik, duygularda böyle ani değişimler, çabuk heyecanlanma, duygusal tepkiler gösterme gibi bir ruh halinde olabilirsiniz. Burada da sizin 11. ve 8. eviniz arasında Yine gelecek hayalleriniz, planlarınız, kariyerinizden gelecek paralar veya işte belki arkadaşlarınızla ortak bir işiniz olabilir. Burada ortak kazanç alanında bir gerginliğiniz olabilir. O alandan kaynaklı. Veya evliliğinizle ilgili gibi bu alandan belki miras, nafaka, tazminat, krediler, bankalar, hani bununla ilgili, bu alanda ilgili bir gerginlik nereye yansıyacak? Gelecek hayallerinize ve umutlarınıza yansıyabilir. Evet, Venüs'ün Mars'ta bir üçgen açısı var. İkili ilişkiler ve maddi konularda bir hareketlilik olabileceğini gösteriyor. Ayrıca kendinizi daha keyifli ve enerji dolu hissedebilirsiniz. Buradaki açının netleşmesiyle özellikle de beraber olduğunuz biri varsa bununla ilgili bir karar alma, çünkü bir hava üçgeni, bir anlaşmaya varma, konuları, tarihleri belirleme, işte belki evliliktir ya da beraber olduğunuz kişiyle bir ticaret yapacaksınız, iş yapacaksınız. Bununla ilgili artık hani böyle bir harekete geçme, adım atma gibi durumlarınız olabilir. Çocuklarınızın eğitimiyle ilgili, çocuklarınızın yurt dışı bir konusu varsa bununla ilgili, çocuklarınızın evlilik durumu varsa bununla ilgili gibi gündemler, bunlarla ilgili harekete geçme, anlaşmaya varma gibi gündemleriniz olabilir. Evet, 10 Ocak Salı günü. Evet, Ay Satürn arasında bir karşıt açı ve Ay ile Neptün arasında bir yüzeylik açı var. Sabah saatlerinde biraz kendinizi huzursuz, gergin hissedebilirsiniz Salı günü. Duygusal ikilemler arasında kalabilirsiniz, duygusal bir baskı hissedebilirsiniz. Özellikle burada duygularınız bir taraftan görünmek, özgür olmak, belki arkadaşlarınızla olmak, işte daha sosyal olmak isterken bir taraftan da hani sorumluluklarınız çok ağır basabilir ve bu iki duygu arasında kalabilirsiniz. Onun haricinde işte beraber olduğunuz kişiyle olan o gelecek planları, bu alanda bir gerginlik, çocuklarınızın geleceğiyle ilgili bir gerginlik, huzursuzluk hissedebilirsiniz. Biraz kendinizi keyifsiz de hissedebilirsiniz. Burada özellikle de ayın Neptün'le olan yüzeylik açısı da duygusal dağılma, duygusal belirsizlikler, hangi yöne gideceğinizi bilememe, ne yapacağınızı bilememe gibi bir duygu durumunda da olabileceğinizi gösteriyor. Öğleden sonra bir gibi yine Plüto ile Ay arasında bir yüzeylik açı var. Yine duygusal olarak daha derinleşme, geçmişe odaklanma, duygusal krizler, endişeler gibi bir ruh halinde olabilirsiniz. Zaten iş hayatınızda bir belirsizlik var burada. 6. evinizde Neptün var. Bu belirsizlikten kaynaklı birazcık kendinizi huzursuz hissedebileceğinizi gösteriyor gelecekle ilgili özellikle. Tabii buradaki Plüto'daki yüzeylik açıda özellikle Ev, aile, yuva konuları, gayrimenkullerle ilgili, adresinizle ilgili bu konularda birazcık daha derinleşme, birazcık daha geçmişi düşünme, geçmişte yaşananları düşünme gibi biraz kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Akşama doğru birazcık daha dalacaktır bunlar. Çünkü Ay Başak Burcu'na geçiş yapacak. Daha çok iş, çalışma, hizmet, günlük rutin işler, temizlik, sağlık gibi konular gündemde olabilir. Siz daha çok çalışma ve hizmet odaklı olabilirsiniz. Olaylara, kişilere takıntılı olma, yaptığınız işte detaylara inmek isteyebilirsiniz. Daha endişeli ve kuruntulu, eleştirel, kolay beğenmeyen bir ruh halinde olabilirsiniz. Tabi burada Ay sizin 12. evinize geçecek. Birazcık daha kendinize yönelme, kendinizi eleştirme, kendinizi beğenmeme, kendinize takılma gibi bir durumunuz olabilir. Ruh sağlığınızla ilgilenme gibi, daha işte yalnız kalma isteği, daha belki şifa çalışmaları, bilinçaltı çalışmaları, bunlarla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Yönetici Merkür'e baktığımız zaman tabi burada hangi günler? Salı, çarşamba ve perşembe gün 12. evinizde. Yani bu şekilde bu ruh halinde olacaksınız daha çok. Yönetici Merkür'e baktığımız zaman Merkür nerede? 4. evinizde. Yani birazcık daha atalar, geçmiş kökler, belki aileden birinin sağlık sorunuyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Aile, yuva konularıyla ilgili biraz oturup yalnız kalıp düşünmek isteyebilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğiyle ilgili, ne yapmanız gerekeceğiyle ilgili gibi durumları da gösteriyor. Evet, 11 Ocak Çarşamba günü. Evet, Ay ile Mars arasında bir kare açı var. Öğleye doğru kendinizi biraz gergin ve öfkeli hissedebilirsiniz. 12. evinizle 9. eviniz arasında özellikle de işte yurt dışı bağlantılı bir konudan kaynaklı bir huzursuzluk, gerginlik olabilir veya işte ticari bir konu veya bir eğitimle ilgili bir konu, hukuksal bir konu, bir anlaşma, sözleşme gibi konulardan kaynaklı birazcık kendinizi huzursuz ve gergin hissedebilirsiniz. Merkür ile Kiron arasında bir kare açı var. Bugün iletişiminize, ifadelerinize, yazılı sözlü sözleşmelerinize dikkat etmeniz gereken, yanlışlık yapma olasılığınız yüzünden bir kırgınlık, üzüntü yaşayabileceğinizi gösteriyor. Bu açı daha çok dil yarasıdır. Özellikle burada hani Merkür Retro, Mars Retro zaten anlaşmalarınıza, sözleşmelerinize, kararlarınıza, ağzınızdan çıkacak kelimelere dikkat etmeniz gereken bir gün. Özellikle de hangi konularda 4 ve 7. evleriniz arasında ev, aile, yuva ile ilgili konular, evlilik konuları, belki bir taşınma konusu, adres değişikliği, bunlarla ilgili birazcık hani gerginlik, huzursuzluk olabilir.
Karar alamama ya da işte yanlış kararlar alma, bir tartışma gibi durum olabilir. Özellikle hani eşle, ortakla ya da hani bir işiniz varsa bir böyle bir bağlantı, bir konu. Evden yapacağınız bir işiniz varsa onunla ilgili konular olabilir. Evlilik konuları, ikili ilişkiler, bu alana dikkat etmeniz gerekiyor. Bu alandan bir gerginlik olabilir. Ay Merkür arasında bir üçgen açı var. Bu da yine sizin neyi gösteriyor? Hani olumlu bir gelişme. Tabii ayınız nerede? 12. evinizde. Biraz size hani huzursuzluk verebilir ama bir anlaşma, sözleşmeye varılabilir. Yani bir karar alınabilir. Olaylar tatlıya bağlanabilir. Bir konu netleşebilir. Evle ilgili, aileyle ilgili konularda. Özellikle de bu Merkür sizin 9. evinizin de yöneticisi. Yani hani bir anlaşma, sözleşmeyle de ilgili bir konunun, bir taşınmayla ilgili bir konunun tatlıya bağlanabileceğini, anlaşmaya ve sizin kendinizi burada ne olacak? Daha iyi hissedeceğinizi gösteriyor. Duygusal ve zihinsel denge sağlayabilirsiniz. Hisleriniz güçlenebilir ve duygularınızı burada daha güçlü bir şekilde ifade edebilirsiniz. Evet, 12 Ocak Perşembe gününe geldiğimizde Ay Güneş arasında bir üçgen açı var. Perşembe günü öğleden sonra 2 gibi. Duygusal ve zihinsel bir denge kurabilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Duygularınızı daha rahat ifade edebilirsiniz. Burada 12. evinizde 4. eviniz arasında özellikle de ev, aile, yuva ile ilgili konularla ilgili birazcık daha kendinizi rahatlamış, hafiflemiş hissedebilirsiniz. Daha olaylar olumluya ilerleyebilir ya da hani olumlu olacağına inanabilirsiniz. Bir hani maddi konular özellikle bu işin içinde olabilir. Bir toprak üçgeni. Bir karar alınabilir. Bir netleşme olabilir. Venüs'le Kiron arasında bir 60'lık açı var. İkili ilişkiler veya maddi konularda olumlu gelişmeler, yardım ve destekler olabilir. Kendinizi daha pozitif, daha iyi hissedebilirsiniz. Burada özellikle de 5. eviniz, yani keyif, konfor alanınızda olduğu için biraz daha hani kendinizi hangi alandan, evliliğinizle ilgili, ortaklıkla ilgili, ikili ilişkileriniz adına birazcık daha burada daha iyi hissedebilirsiniz. Daha keyifli hissedebilirsiniz. İşte evlilik adına bir anlaşma, bir karara varma. Belki severek yaptığınız bir işle ilgili bir ortaklık konusu olabilir. Bir işte güzellik, estetik, eğlence sektörü gibi konularla ilgili bir anlaşmaya varma, karar alma, bir takım yardım ve desteklerin gelmesi gibi durumlar olabilir. Bunları değerlendirmek de yine size kalmış bir durum. Evet, 13 Ocak Cuma günü Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor sabah saatlerinde. Cuma, cumartesi ve pazar günü bir kısmı Terazi burcunda ilerleyecek. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık, denge ve uyum gibi konular, temalar gündemimizde olabilir. Adalet, sanatsal konular, güzellik ve estetik kavramları yine gündemimizde olabilir. Daha çok başkalarına odaklanabilirsiniz. Teraziler zaten siz kendi yapınız daha böyle bir ortaya çıkabilir. Biliyorsunuz çok fazla yalnızlıktan hoşlanmıyorsunuz. Başkalarıyla vakit geçirmek isteyebilirsiniz burada. Görüntünüzle, bakımınızla ilgilenebilirsiniz. Birinci evinizde olacağı için birazcık daha böyle kendinize odaklanabilir. Kişisel gelişiminiz, görüntünüz, görünümünüz, işte sağlığınız gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Yönetici Venüs'e baktığımız zaman Venüs de zaten 5. evinizde. Bu da neyi gösteriyor? İşte güzellik, estetik konuları, görünüm, bakım gibi konular. Veya işte belki çocuklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz veya işte beraber olduğunuz kişiyle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Bir takım kararlar alabilirsiniz gibi birazcık daha keyif yapmak, rahatlamak veya eğlence alanlarının içine girmek gibi durumlarınız olabilir. Merkür'ün Kuzey Ay düğümüyle bir üçgen açısı var. Burada da anlaşma, sözleşme, ticari konular, belgeler, evraklar, imzalarla ilgili sizi ileriye taşıyacak gelişmeler olabilir, haberler olabilir, gelebilir. Yine burada özellikle de mesela bir ev almayı düşünüyorsanız ya da bir ev satmayı düşünüyorsanız bununla ilgili gelişmeler olabilir. Ya da bir evlilik konusu, bir boşanma konusu gündeminizdeyse bunlarla ilgili bir karara varma, anlaşmaya varma veya işte belki bir ev alacaksınız, kredi çekmek istiyorsunuz. Bununla ilgili olumlu haberler gelebilir. İşte borç almak istersiniz, ya olumlu bir gelişme haber olabilir gibi işin içinde biraz daha finansal konular olacağını, olabileceğini gösteriyor. Bir anlaşma olabileceğini gösteriyor. Güneş Neptün arasında bir 60'lık açı var. Bu da sizin birazcık daha anlayışlı, nazik, yardımsever, empati olabileceğinizi, hayal gücünüzün çok genişleyebileceğini, güçlenebileceğini, ruhsal konular veya şifa çalışmalarıyla ilgilenebileceğinizi de gösteriyor. Tabii bu sizin ilgi alanınızsa bunlarla uğraşabilirsiniz. Bir sağlık sorununuz varsa bununla ilgili bir ya da aile üyelerinin bir sağlık sorunu varsa olumlu gelişmeler olabilir, bir şifalanma olabilir. İşinizle ilgili bir hani olumlu gelişme, çünkü iş hayatınızda bir belirsizlik var.
Bundan kaynaklı hani ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz ama burada işte hani evinizle, ailenizle ilgili ne yapacağınızla ilgili bir netleşme olabilir. Yani günlük hayatınız. İşte ne bileyim evinizle ilgilenme, işte evinizin bakımıyla, evinizin temizliğiyle ilgilenme, günlük rutin işleriniz, işte evde sağlık sorunu olan varsa onda bir iyileşme olabilir. Veya işinizle ilgili olumlu gelişmeler, haberler olabilir gibi. Bir yardım ve destek gelebilir iş arkadaşlarınızdan gibi gündemleri gösteriyor. Evet, 14 Ocak Cumartesi günü Venüs-Uranüs arasında bir kare açı var. Cumartesi pazar daha yoğun bir şekilde yaşayabilirsiniz bu etkiyi. İkili ilişkiler, aşk, sevgi ve maddi konularda gerginlik, beklenmedik tepkiler, kaprisli davranışlar olabilir. Yalnız burada böyle iki gezegen arasında biraz karşılıklı ağırlama olduğu için de yani çok ileriye gitmeyebilir bu, hani gerginlik, büyük bir gerginlik olmayabilir veya sonrasında olaylar tatlıya bağlanabilir. Nerede? Burada işte beraber olduğunuz kişiyle belki bir evlilik noktasında finansal konularla ilgili bir gerginliğiniz olabilir. Veya işte çocuğunuzun sağlığıyla ilgili bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Gibi birazcık burada hani keyfiniz, konforunuz, rahatınız bozulabilir. Veya işte bir güzellik, estetikle ilgili bir şey yaptırmayı düşünüyorsanız zaten hani Merkür burada retro, hiçbir şekilde tavsiye etmem. Onunla ilgili belki bir gerginlik ve huzursuzluğunuz olabilir. Yani istediğiniz gibi olmayabilir. Biraz hani burada gerginliğiniz olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Mars zaten ne oldu? Düz hareketine geçti artık. Tabii gölgeli tarafı devam edecek ama eylemlerimizde artık daha net olacağız. Daha enerjimiz daha çok yükselecektir. Mars'ın düz hareketine geçmesiyle de birlikte. Evet, 15 Ocak Pazar gününe geldiğimizde, evet, Ay Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Bankalar, krediler, ödemeler, vergiler gibi finansal konular veya sağlıkla ilgili konular gündemde olabilir. Duygusal anlamda daha derinleşebilir. Öfke, kin, intikam, kıskançlık duyguları yükselebilir. Olayları ve kişileri daha derinlemesine analiz edebilirsiniz. Ve burada bu durumda daha böyle takıntılı olmaya veya duygusal krizlere sebep olabilir. Sizin ikinci evinizde ilerleyecek 2,5 gün. Pazar günü, salı ve çarşamba, pazar, pazartesi ve salı günü. Burada ikinci evinizde ilerleyecek parayla ilgili konular, gelir kaynaklarınız, kazançlarınızla taşınır eşyalarınız. Bunlarla ilgili özellikle gündemleriniz yoğun olabilir.
Yöneticisi Mars'a baktığım zaman 9. evinizde. Birazcık daha yine hani böyle taşınma konuları, yurt dışı bağlantılı konular, bu alana bir para harcama, belki bir eğitim alma, eğitim verme, belki hukuksal bir konu, bir anlaşma, sözleşme, uzun bir seyahat gibi bu alana bir para harcama durumunuz olabilir. Veya yaptığınız ticari bir iş varsa veya işte turizm işi olabilir, bir eğitim konusu olabilir. Bununla ilgili bir hani para, gelir kaynaklarınız, para kazanma ya da bir para harcama durumunuz olabilir. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.